Bugün iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bu özel günde AKINROBOTICS olarak biz de otizmli çocuklar için eğitim, eğitim için desteğin çok fark eder diyoruz. Günümüzde her kırk dört çocuktan birinin otizm riskiyle dünyaya geldiğini biliyor musunuz? Otizmin tek çaresinin erken tanı ve eğitim olduğunu biliyor musunuz? Sobe Vakfı Türkiye'nin en büyük ve kapsamlı otizm eğitim merkezi ile otizmli çocukların hayatlarında fark yaratıyor. Siz de otizmli çocuklar için bir fark yaratın. Çünkü otizmli çocuklar için eğitim, eğitim için desteğin çok fark eder.